Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Kraken'da XRP saatlik hacmi %203 arttı, neler oluyor? Son 24 saatte 6,67 milyar dolarlık XRP ticareti yapıldı. CoinGlass verilerine göre, yatırımcıların son piyasa oynaklığından kar elde etmek için akın etmesiyle, Amerika Birleşik Devletleri merkezli büyük kripto para borsası Kraken'de XRP'nin saatlik hacmi aniden %203 arttı. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Bu artış, ETF iyimserliği arasında piyasa değeri bakımından üçüncü en büyük kripto para birimi olan XRP'ye Spot Amerika Birleşik Devletleri yatırımcılarının ilgisinin devam etmesiyle gerçekleşti. Rexvosprey ETF'leri, SEC'nin 75 günlük incelemesini geçti ve yakında piyasaya sürülmesi bekleniyor. Ürünler arasında bir XRP ETF'si de yer alıyor. XRP, son 24 saatte Kraken'de 73 milyon 588 bin 344 dolarlık işlem hacmine ulaştı ve kripto borsasında en çok işlem gören varlıklar arasında yer aldı. CoinMarketCap verilerine göre XRP, son 24 saatte %31 artışla 6,67 milyar dolarlık işlem hacmi kaydetti. Kripto para piyasası son 24 saatte yukarı yönlü hareket gördü ve XRP de dahil olmak üzere dijital varlıkların büyük çoğunluğu önemli kazanımlar elde etti. XRP fiyat hareketi. XRP, cumartesi günü erken saatlerdeki yükselişini sürdürerek son 24 saatte %3 artışla 3,14 dolara ulaştı. Kripto para birimi, 1 Eylül'deki 2,69 dolarlık en düşük seviyesinden bu yana genel olarak yükselişini sürdürerek, 9 Eylül'den bu yana dördüncü yükseliş gününü kaydetme yolunda ilerliyor. Yükseliş, XRP'nin 19 Ağustos'tan bu yana fiyatını sınırlayan günlük SMA 50'yi 3,01 dolar aştı. Bu kritik bariyerin kaldırılması ve cumartesi günü 3,18 dolarlık zirveye ulaşılmasıyla birlikte, bir sonraki bariyer 3,38 dolar ve 3,66 dolar seviyelerinde kaldı. Bu kilit seviyelerin üzerinde kesin bir kırılma gerçekleşirse, XRP 4 doları hedefleyebilir. XRP, kripto para birimleri için tarihsel olarak düşüş trendi olarak kabul edilen Eylül ayında şimdiye kadar %15 değer kazandı. Bir düşüş durumunda, XRP günlük SMA 50 bariyerini 3 dolardan destek seviyesine çevirmeyi deneyecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.